Onun da yanına 13 numaralı İbrahim Halil Arslan atak yapmak üzere ve
Dayan be oğlum be.
Geçilirken 1 numaralı Mehmet Turan liderliğini koruyor. 4 numaralı hemen Burhan Çiçek onunla olan farkı azaltmaya çalışıyor. Bu ikilinin arkasında içeride 18 numaralı İlhan Kılıç, onun da hemen yanında 13 numaralı İbrahim Halil Arslan. Bu ikili de öndeki yavaş yavaş 4 numaralı Burhan Çiçek 1 numaralı Mehmet Turan'la olan farkı azaltmaya başladı. Bu ikilinin arkasında da 13 numarayla izlediğimiz İbrahim Arslan da temposunu arttırmaya çalışıyor.
Bitti bu, bitti.
Onların hemen arkasında şimdi 20 numarayla Musa Demirkol'un dördüncülüğe doğru geldiğini görüyorum. 48 numaralı Harun Balpetek'in yanından son viraja doğru 1 numaralı Mehmet Turan.
<laughs> Dayan be oğlum be.
Ya uzak yaptı çocuk.
4 numaralı Burhan Çiçek ikincilikte dışarıdan. Şimdi 29 numarayla gelen Mehmet Gündoğdu'yu izliyorum. Geldi. 1 numaralı Mehmet Turan'ın arkasında ikinciliğe girdi. Hemen arkalarında
Yaşlı dayıya bak be.
İhtiyara bak. Dayan be Cengiz abi be.
48 numaralı Harun Balpetek sırasıyla son viraja doğru Mehmet Turan bırakmak üzere koşuyor. 4 numaralı Burhan Çiçek numarayı aldı.
Ha, Sercan geliyor.
Burhan Çiçek lider ikinciliğe 29 numarayla koşuya katılan Mehmet
Aleykümselam, gel, gel, gel. Rıza dayı, gel.
Burhan Çiçek lider.
Gel yarışı izle, gel.
Koşuya katılan ikincilikte Mehmet İzliyorum.
İnsan yarışı, hayvan değil.
Son
Seyis yarışı ya.
4 numaralı Burhan Çiçek liderliğini korumaya çalışıyor. Son 600'den sonra dıştan geliyor. 29 numarayla Mehmet Biraz arka grubu kontrol ettikten sonra ataklarını arttırdı geldi.
Sercan var mı? Vallahi
Aha, Sercan burada.
Uzak yaptı.
Dışından şimdi liderliği.
Vallahi Sercan.
Ha, burada.
Ha, tamam.
Numarayla Mehmet Gündoğdu son 400 metreye doğru gelmek üzereyiz. 29 numaralı Mehmet Gündoğdu tempoyu arttırıyor. Lider
Yürü be Sercan.
Ayhan Güneş'ten ve son virajı lider dönüyor. Geriden atak yapan numarayla
Son viraj mı?
Ha, son viraj.
Şimdi
Bitmiyor ya.
Baba buna bak nasıl geliyor.
O kazandı o çocuk ya.
4 numaralı Burhan
Sercan yürü.
Sercan da kaptı sprinte. Sercan kapanıyorsun ya.
Geliyor. 29 numarayla koşuya katılan Mehmet Gündoğdu lider. En 10 numarayla Erdal Turan.
Lan yürü Sercan. Evet, Sercan sürpriz sallamaya başladı.
16 numaralı Mustafa Sav'ın ataklarını görüyoruz. 29 numaralı lider Mehmet Gündoğdu. Ortada 16 numaralı Mustafa Sav geliyor.
Gündoğdu.
16 numaralı Mustafa Sav geldi.
Mustafa Sav uzak yaptı.
Şimdi liderliği son 300'den sonra 16 numaralı Mustafa Sav aldı. Farkını açmaya çalışıyor. Son 200 metreye doğru geliyoruz.
Lan yürü lan, Sercan ikinci olacak.
Arttırıyor. Fark biraz daha açılıyor.
Yürü be Sercan.
10 numaralı Erdal Turan. İçeriden de 53 numaralı şimdi Sercan Çelik atak yapıyor ama 16 numaralı Mustafa Sav Son 200 metreye doğru uzak farklı lider içeriden gelen 53 numaralı Sercan
Lan yürü Sercan.
Çocuk uzak çekti be.
Çelik yanında izlediğimiz Erdal Turan
Lan yürü Sercan.
Sercan ikinci ya. Gelen adam
33 numarayla katılan Şehmuz Güner artık
Bayılmaz. Kaç metreydi?
16 numaralı Mustafa Sav'ı yakalamaya çalışıyor.
2020.
Mustafa Sav son 200 metreyi uzak farklı lider gidiyor.